Hayır. Gel buraya. Al gel gel. Al oğlum al. Asil gel. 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 Çukurları kapatayım, ayaklarını vuracaklar ya. Lan dur. Kaç.
Asil.
Hayır. Bırak.
Asil. Gel. Ah. Gel lan. Gel.
Hayır. Evlat. Ver. Ver bakayım. Ver, ver, sok. Çık geri.
Gel Asil. Gel. Gel lan. Gel buraya. Dayı ne yapıyorsun? <laughs> Niye öyle geliyor? Ya bak Asil döveceğim biliyorum, dövme. Yapma gel. Lan yeter lan diyor. Yeter lan diyor. <laughs> Fıssız gördüm sanki orada. <laughs> Hocam ne geliyor öyle, aklımız gitti ya. Lan. <laughs> Yeter. <laughs> Dublaj yapacağım bundan sonra. Lanet olsun zenci, gel bakayım buraya. <laughs> O da şok oldu zenci sesi duyunca. Asil şimdi ona sal diyecek ki ne işiyorsun lan benim işediğim yere, gel bakayım buraya. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel buraya. Gel. Ver pati. Pati ver. Lan gelsene buraya. Gel. Gel. Gel lan. Bu birader gelmiyor.
Aha sopa aldı.
Bırak. Bırak.
Smackdown'un olay.
Bırak. Hadi yürü. Yürü.
Bana mı iş koyuyorsunuz lan diyor. <laughs> Bekle. Kalasını mı tutuyor? Küreği mi alacaksın lan? Al şişeyi koştur Asil. Asil zaten şişeden korkuyor. Al şişeyi. Aha. Bak. Gelsen. Gel. Gel oğlum. Oğlum gelsene buraya. Gel lan buraya. Abi bir saniye poz veriyor. Aha diyor.
Sıraya geçti.
Hadi git.
Zeyna. Gel buraya.
Asil gel, seni de seveyim gel. <laughs> Gel. Gel gel. Gel hadi gel. Gel lan gel seveceğim. Ya gelsene. Artist. Playboy seni gel. Gel bakayım. Oo hemen tabi Adem Hoca'nın sesi duydu hemen böyle bir ağzı. Bak <laughs> Adem Hoca'yı arıyor. Hoca! Kebaplar ne oldu? <laughs> Tantuni döndü mü? Asil sen et döner seviyor musun lan? Şş. Asil sen et döner dışı yemiyor musun, doğru mu? Ama hem konuşuyorsun salınca da konuşmuyorsun ha. Konuşacağım mı? Konuşacağım mı? Söyle. İşine gelince konuşuyor. Oğlum niye öyle geliyorsun? <laughs> Rahatsız. Rahatsız. <laughs> Körüklü soba gibi. Konuşamam.
Müslüm.
Aha kamera. <laughs> Kaç. Hafıza abi diyor, haberim yokmuş gibi çek. <laughs> Ha, hepsi mortum.
Aha, aldı.
Aha aldı sopayı. Smackdown. Ver lan diyor benim sopam. Ben getirdim bunu. Lanet olası zenci.
<laughs> Tiplere bak. <laughs>
Bak şimdi Asil de gidecek bu uçtan. Oğlum <laughs> ne yapıyorsunuz lan diyor. Bana mı lan? Asil'in dili yalıyor. <laughs> Asil'e yalakalık yapıyor şu anda. Dur lan diyor. Yeter lan ha. Yeter lan.
Dinlendiler ya gene başladılar.
Kime iş koyuyorsunuz lan? Ops. Adam olacaksın lan diyor. Bu semt bizim. <laughs> Hayır.
Tasmadan tutuyor ya.
Yok yok dişiye.
Tasmadan tutuyor.
Dişiye dişiye dedim abi.
Ha. Zeyne bırak.
Yok yok. Ne yapıyorsunuz lan? Kime iş koyuyorsunuz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Bak şimdi abi çok güzel jenerik gireceğim.
Ah.
Adım bomba soyadım ölüm ulan. <laughs>
Bu hayvan da yoruyorlar hep ikiye tek.
15 kişiye saldırdım. <laughs> Of. Asil'den bir sert göğüs geldi. Var mı arttıran? Kime o sopayı kırdı Asil. Git lan diyor. <laughs> Adım bomba soyadım ölüm ulan. Kime iş koyuyorsunuz lan?
Zola.
Bak milletin köpeği oynarken birbirini yaralıyor. Yüzünde orasına burasına yara oluyor. Bunlar da yok hiç. Böyle tutuyor.
Çünkü Asil'in evlatları. Asil bir şey yapmıyor Asil ya.
Yani zarar vermeye yapmıyorlar yani.
Baba dişi bak. Bak nereden tutmaya çalıştı dişi, gördün mü abi?
Hmm.
Bak nereden tutmaya çalıştı.
Ama onu seviyor.
<laughs> Sen demek o satanist. <laughs> Bak. Bak şimdi Hafız abi. Asil'i izle. Bak. Ah diyor, şimdi bittin diyor. Hop. Hoppa. <laughs> Yorulduysan biter diyor. Asil yine bembeyaz köpek kaldı ya. Hop. Hadi bir aduket bekliyoruz seni. Gel lan diyor. <laughs> Çık şuraya.
Ne yapıyorlar şimdi? Bunu mu koruyor?
Ya oyun oynuyorlar ya.
Oo. Asil diyor ya hızlı olacaksın diyor ya da yenirsin diyor, yakalarlar seni diyor. Hafıza al diyor. <laughs> Baba ötüşe bak.